Bugün Nebiler Şelalesi'nin daha ilerisi yerleri keşfedeceğiz. Bakalım. Bizi takip edin. Sen orada bekle. Buradan bir ilerleyelim. Şuraya bir çıkalım. Gel Furkan. Go. Devam ediyoruz. Bugün maceramız burada başlıyor. Evet. Buradan sonra maceramız başlıyor. Dikkat et.
Tamam.
Buradan sonra maceramız başlıyor. Dikkat et. Buradan sonra suya gireceğiz. Kesin. Orada bekle. Şu karşı yola girmemiz lazım. Şu taşın üzerine bak. Şu taş. Buraya gireceğiz. Buradan. Gel. Şu an sola çay mı? Oo. Bu ne ya? Taşların üzerinden geçip bak. Buradan geçebiliyorsun. Yavaş yavaş gel. Çok güzel manzara var burada. Furkan. Evet. Bak şu da çok güzel. Evet, çok güzel. Buraya, burası çok derin. Buraya baktım da derin.
Hı, kayanın oradan batonlarla az ileri atsam kendimi diye düşündüm ama.
Aklıma bir şey geldi.
Ha.
Bir dakika bekle. Çekil su sıçrayabilir. Ben oraya kaya atayım diye. Yok, direkt batarız oradan.
Şuradan şuraya batonları saplasam oraya atarım kendimi gibi geldi.
Bir bakayım.
Ha.
Ben de düşündüm de. Bir bakayım abi.
Ne bilirsin? Buyur abi.
Ben deneyeyim de. Şu, şu köşe derin.
Yolda. Ha, şöyle ileri doğru atacaksın kendini de. Batonların üstünde biraz ileriye doğru atınca.
Harika. Mantıklı.
Ya mantıklı ama suya girdik. <laughs>
Az bir şey girdik yani. Hepsini giremiyorsun. Ama sağlam atlaman lazım. Sapla ileri doğru. Evet. Bu tarafa doğru atla.
Oo, gerçekten uzunmuş.
Heh. Ha? Ha? Devam ediyoruz buradan. Burada bir kapı işareti var. Aha, vahşi kurbağa.
He ya, kurbağalar var.
Şimdi bu aradan gireceğiz.
Çılgın kurbağalar.
Şu aradan yüzerek geçeceğiz buraya.
Oradan yüzerek, tamam abi.
Zor, zor.
<laughs>
Evet. Buradan devam ediyoruz. Bu, bu yol.
Şuradan gidiyor. Bu ağacı yeni geliyor. Orada kal biraz.
Heh.
Evet.